Sevgili Oğlak Burçları, bu videoda sizlerle yirmi sekiz Şubat altı Mart haftasını konuşuyor olacağız. Bu hafta sizleri neler bekliyor, nelere dikkat etmeli, hangi konularda geri çekilmeli, hangi konularda atılımlar göstermelisiniz, bunları birlikte inceleyeceğiz. Bu arada bu videoda size dokunabildiysem beğenmeyi, destekleriniz içinse abone olmayı unutmayın lütfen. Evet sevgili Oğlak Burçları, bu haftanın başlıklarına bir bakalım. Finansal konular, seyahatler, yeni başlangıçlar, ihtiraslar, belirsizliklerin son bulması, yeni kararlar, kazançlar. Bu haftanız biraz yoğun görünüyor. Birlikte bunları inceleyelim. İş kariyer alanlarınıza baktığımda yoğun bir hafta sizleri karşılıyor. Çok çalışacağınız bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Yeni sorumluluklar alma, daha fazla söz sahibi olma, işleri düzene koyma, programa göre çalışmalar yapma, bu hafta üzerinde duracağınız konular ayrıca yeni kazançlar. Kazançlarda artışları da beraberinde getirebilir. İş, kariyer alanlarınızda beklenmedik fırsatlar sizleri karşılıyor. Daha popüler kazançlara odaklanabilir, e-satış alanında kendinizi geliştirebilirsiniz. Reklam, medya alanlarınızda oldukça iyicil enerjiler aktif görünüyor. Parasal konularınıza baktığımızda ise kazançlarınız, sahip olduklarınız ön planda olacak. Bu hafta parasal konularda çok fazla harcamaya açıksınız. Ödemeler, krediler gündeminizde olabilir. Parasal alanlarınızda abartıdan uzak durun. Daha az harcamaya özen gösterin. Yeni ayla birlikte sizler de geleceğinizi şekillendirmek için harekete geçiyorsunuz. Bitirmek istediklerinizi bitiriyor, başlatmak istediklerinizi başlatma enerjisiyle birlikte yeniden başlatıyorsunuz. Daha önce denenen, sonuç alınamayan herhangi bir şeyle ilgili iyileştirmeler artık aktif görünüyor. Yaşamış olduğunuz birçok sıkıntıyı Mart'ın başlamasıyla birlikte geride bırakıyorsunuz. Sizler de bu enerjilerin farkına varacaksınız zaten. Eğitimle ilgili konularda sonuçlar alma, yeni eğitimlere başlamakta bu hafta gündeminizde olabilir. Aşk hayatınıza baktığımızda ise çok fazla kendinizi veremediğiniz birlikteliğinizde düzelmeler, iyileşmeler gerçekleşebilir. Daha özenli olacağınız bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Standartlarınızda ilişkinize devam edin. Bu haftanın etkileri sizleri biraz agresif yapabilir, gerginleştirebilir. Bu enerjinizi anında kontrol altına almanız gerekir. Çünkü kırıcılık ön planınızda olacak. Kimseyi umursamayacak, bazı insanlara ağzınıza geleni söyleyeceksiniz. Öfkenizi kontrol altına almalısınız. Öfkenizi kontrol altına almazsanız epey çatışmalara girmeniz olası görünüyor. Boş verin, kim ne yapıyorsa yapsın. Her şeye müdahale edemezsiniz. Bu konuda kendinizi dizginlemelisiniz. Düşmanlarınıza dikkat etmeniz gereken bir hafta bu hafta.
Açık açık sizlere meydan okuyabilirler. Derler ya hani gözlerimin içine baka baka. Aynen öyle. Gözlerinizin içine baka baka size zarar vermek için çok uğraş verebilirler. Onlara fırsat vermeyin. Geri planda akışta kalmaya devam edin. Kimselere uymayın. Haftanın ikinci yarısı sevdiklerinizle ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Belki evlilik haberi, belki çocuk haberi, belki kariyerle ilgili bir haber ama sonuçta bir haber alacaksınız. Bu hafta bazı konulara çok fazla takılabilirsiniz. Sürekli düşünebilir, hatta içten içe kızabilirsiniz de. Takıntılarınızdan kurtulmak için güzel şeyler düşünerek başlayabilirsiniz. Bu hafta özellikle bir güne dikkat çekmek istiyorum. beş Mart'a. beş Mart günü Güneş ve Jüpiter kavuşumu gerçekleşiyor. Ve sizler bugünden itibaren güzel etkiler almaya başlıyorsunuz. Bugünü iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Neyi istiyorsanız, neyi diliyorsanız bugün dua edin. İbadet edin, olumlamalar yapın. Size iyi gelen ne varsa onu yapın. İsteklerinizin, dileklerinizin gerçekleşme olasılığı oldukça yüksek görünüyor. Bu sebeple bugünü asla es geçmeyin. Çok iyi değerlendirin. Gönlünüzden geçen her şeyin size gelmesi dileğiyle. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili oğlaklar.